Yüzlerine daha bakarken bir tane çocuğa sarıldığınızda, e, nasıl söyleyeyim, yani oradaki bir kişinin derdini dinlediğinizde, size bir ya benim südinim yok dediğinde ki rahatlamasıyla dahi siz daha adımınızı attığınız anda faydayı yaymaya başlıyorsunuz. Ve bu öyle bir his ki yani bunun tatmininin, manevi tatmininin karşılığı burada yapacağınız hiçbir kariyerde, hiçbir işte, hiçbir iyilikte bunun karşılığı yok. İnsanlar o denli ihtiyaç sahibi ve aç ve dün o kadar ihtiyaç sahibi değillerdi, çoğu bizim gibiydi. Yani e, şartlar bir gecede böyle değişiyor ve burada da bizi aynı deprem ve aynı tecrübeler bu kadar beklerken e, bizim bir gidip oraları yaşamamız lazım. Bunu deneyimlememiz lazım. Gitmeden önce biz burada, e, ben gece uyku uyuyamıyordum. Nereye, nasıl yetişeceğimi şaşırırken ama e, ve ben uyku düzenime ancak oraya gidip döndükten sonra kavuştum. Hani bu benim kendi psikolojik hikayem olabilir. Ama yani gidip gelmenin bir, bir yani ülkede bir, bir kere tarihi bir olay yaşanıyor. Bir buna tanıklık etmenin, bir faydalı olmanın, bir iki işin ucundan tutma hissinin, e, kendinizin neler yapabildiğiyle tanışmanız hissinin, e, başka bir yani ve potansiyelinizi de keşfetmeniz, bilmediğiniz yönlerinizle yüzleşmeniz hissinin e, yaşanabileceği başka bir zemin, başka bir zaman, başka bir ortam yok. Şu an tam zamanı ve büyük de bir ihtiyaç var ve sizin de çok büyük bir gelişiminize aracı olabilecek bir ortam var e, diyorum, bırakıyorum.
Başlamış. Orada olan arkadaşlar söylüyor. Biraz başlamış. Bizim bu dinamiğe yakın olmamız lazım. Ya zaten yapmış olduğumuz, yapmaya çalıştığımız her şey yerelden almak, e, yereldekileri birbiriyle buluşturmak, yerel ağları oluşturmak. Bu, bu orayı en hızlı ayağa kaldıracak olan şey. Eskisi gibi olmayacak, başka bir şey olacak. Bu çok net bir şey ama en azından e, orada kendiliğinden yaşayan bir organik bir etkileşimi başlatacak olan şey. E, yine e, geçen gün e, Fransa'da benzer deneyimleri depremsiz bir şekilde bu ihtiyaçları öngörerek başlayan deneyimleri izlediğimizde biz aynı şeyi düşündük. Yani bizim orada e, öncekinin illa da aynısını oluşturmaya çalışan başarısız olur. Yeni bir şey kurmak lazım. Yeni bir şey başlatmak lazım. E, orada e, ihtiyaç hissedilen şey o. E, yine
İskenderun Körfezi'ne hakim olmak demek. Bu Doğu Akdeniz'e hakim olmak demek. Nasıl aldık orayı? Bile bile nüfus kayıtları yaza yaza Oraya insan doldura doldura aldık. Şimdi kaybediyoruz tersine.
Hı hı.
Orayı kaybedersek Doğu İskenderun Körfezi'ni kaybederiz.
Aynısını, aynısını yine yapıyorlar.
Orayı kaybedersek Doğu Akdeniz'i kaybederiz. Kıbrıs'ı bile kaybederiz.
Psikolog değiliz. Bu konudaki kırılganlıkların, hassasiyetlerin farkındayız ve çekinik durma hali var. Şimdi buraya dair de söylenebilecek şeylerden biri. İstanbul'da ya da başka şehirlerde böyle bir felaket olduğunda herkesin kendini bir böyle bir geri tutma eğilimi çeşitli meşruiyet sağladığı sebeplerden de kaynaklanabilir. Bizde de öyleydi. Yani işte arkadaşlar gelmeyin burada kalabalık oluyor. Nereye ait olacağını bilemiyor. Bu tip söylemler
Bilecek neler var işte tabii bilgi de enformasyon da çok önemli. Yaşlı var mı, çocuk var mı, şey popülasyon durumu nasıl?
Bir de çok özür diliyorum. Bir de çok kolu ayağı kesilen çocuklar var orada. Onlar için de bir protez programı yapmak gerekiyor.
Evet.
Mert Fırat yapıyor onu şimdi e, sosyal medyada. Çok özür dilerim.
Evet. Ee, yani bu bilgilerle e, şeye gidilirse o sahada eczanelerindeki
İhtiyaç haritası diyebiliriz değil mi? Evet.
O çocuklar onu biz ya biz çocuk çadırı kurduk. Genel özet geçeceğim kısaca. Fakat e, aslında sizin söylediklerinizi tekrar etmeme gerek yok. Benzer şeyler yaşanıyor. Çocuklar e, bunu bir eğlence haline getirmişler. Zaten hani evlerinde sıkılan çocuklar bunlar.
Hepsiyle de görüştük biz orada beraber. Ama bu birlik beraberlik önemli. Yon, sen gidiyorsun, veriyorsun oraya gıda, adam geliyor senden de alıyor. Ondan da alıyor. Bu olmaması gereken bir şey aslında ama ha dediği gibi ben şeye çok katılıyorum. Biz istiyorsak buradan yüz bin tır götürelim yine yetmez.
Ee, biz de tırın arkasından gitmiştik. Gittiğimiz şeylerin çoğu oradaydı. Biz, biz, biz kendimiz de gitmek istedik gidilen yerlere. Mahalleleri kendimiz de gezmek istedik. Ee, gezdikçe her yerden farklı şeyler çıkıyor. Ee, çok
İçerisine işte katran vesaire falan katılarak, e, karıştırılarak yapılabilen yöreye özgü bir sabun çeşidi, defne sabunu. E, bir kilogram şeklinde, tanesi iki yüz elli gram şeklinde paketleniyor. Üreticinin elinde var. Üçüncü kalemimiz defne yağı. Bunun, e, nelere yaradığını falan inanılmaz bir spesifik bir liste var böyle kocaman.
E, organize ediliyor e, ve çeşitli yerlere dağıtılıyor. Şu an yani aynı anda sen daha iyi biliyorsun. E, bu, bu deli arkadaşım çok daha fazla çalıştı orada.
elli dört.
elli dört gönüllü var değil mi orada? Ne?
Yok, elli dört mahalleye dağılıyoruz. Şu anda e, yüz, yüz üç kişiyiz orada toplam.
Ha tamam. yüz üç kişi.
Eğitim alanı dahil ama.
Ben elli altmış diyordum. Bak sen yüz üç diyorsun.
Eğitim alanı dahil.
Bu sadece gönüllüler değil mi?
Ha tamam orası da.
Yerel değil.
Gönüllüler.